Değerli dernek üyelerimiz ve yönetimim ve bugünün ana temasını oluşturan siz değerli sponsorlarımız. Kahvaltı programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pazar gününüzü bizlere pay- pazar gününüzü bizlerle paylaşarak kahvaltı programımıza katılım sağladığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca derneğimizin kuruluş tarihinden bugüne kadar üye olan, yönetiminde bulunan ve başkanlık yapan geçmiş yönetimlerimize de ayrıca teşekkür ederim. Derneğimiz Bursa'da yaşayan yüz elli bin Karacabeyli hemşehrimiz, hemşehrimizi de aynı zamanda temsil etmektedir. Bursa Karacabeyliler Derneği, Karacabey'in kültürünü, dayanışma ruhunu ve hemşehrilik bilincini yaşatmak amacıyla kurulmuş, bugüne kadar da birlik ve beraberlik anlayışıyla pek çok faaliyette hayata geçirmiştir. Bizler için en büyük güç siz değerli hemşehrilerimizin desteğidir. Bugünkü buluşmamızın sadece bir kahvaltı programı değil, aynı zamanda Karacabey'i seven, bu topraklara emek veren insanların bir araya geldiği anlamlı bir gönül buluşmasıdır. Bursa Karacabeyliler Derneği olarak amacımızın geçmişimizin mirasını geleceğe taşımak, birbirimize güç veren o güzel dayanışma kültürünü canlı tutmak. Çünkü biz biliyoruz ki aynı topraklarda aynı topraklarda doğmuş olmasak bile aynı topraklarda mayasıyla yoğrulmuş insanlar bir araya geldiğinde daha güçlü olur, ortaya çok daha başarılı ve güzel işler çıkarabiliriz. Bursa Karacabeyliler Derneği olarak ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz adına yararlı olabilmek için çalışmalar yapıyoruz. Bu süreçte toplum yararına birçok faaliyette bulunduk. Bunları tek tek anlatarak zamanınızı almak istemiyorum. Sadece son bir yıl, son bir yıllık süreçte başlatmış olduğumuz burs yardımlarından bahsetmek istiyorum. Benim de dernek başkanlığımda en çok en çok ve en büyük hayalim olan öğrenci bursunu şükürler olsun ki geçtiğimiz yıl kırk iki öğrencimize burs vererek başlattık. Bu öğrenci burs kaynağımızı da siz değerli sponsorlarımızdan, Karacabeyli Bursalı işverenlerimizden ve hatta e, Karacabeyli olup Bursa'da işleri olmamasına rağmen Trakya bölgesinde olan işverenlerimizin bizim derneğimiz adına düzenlediğimiz e, yıllık takvim, e, yani oraya verilen kartvizitlerin sayesinde daha önceki dönemlerde bir tane dernek adına takvim yapılırken iki yıllık dernek başkanlığımız ve yönetimimiz sürecinde siz değerli sponsorlarımızın, işverenlerimizin, iş insanlarının bize olan güveniyle biz bu sayıyı yüz tane sponsora dört tane takvime çıkardık. Buradan sizlerin bize bağış olarak yaptığınız bu takvimin, bu reklamın karşılığındaki gelirlerin tamamını da biz öğrenci bursu olarak kullanmaya başladık ve